Asansörden indik. Dairemizin bulunduğu kata geldik. Bir numaralı bağımsız bölümün tanıtımı yapmaya geldik bugün sizlere. Güzel bir çelik kapımız var. Yerler laminat parkeli. Sol tarafta 4 kapaklı bir aynalı portmanto bölümümüz var. Bölge ve konum olarak bakıldığında 4 mevsim rahatlıkla yaşayabileceğiniz güzel bir lokasyona sahip burası. Burada ilk yatak odamız mevcut. Kuzey cephesine bakıyor burası. Güzel bir penceremiz var. Hemen ön tarafında sinekliklerimiz mevcut. Kalorifer yerlerimiz hazır. İsteyenler klima kullanabilirler. İsteyenler ise kalorifer peteklerini taktırarak burada rahat bir şekilde yaşayabilirler. Burada banyo WC bölümümüz mevcut. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Ayna dolabımız, WC bölümümüz, duşakabin alanımız ve burada çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Oldukça kullanışlı bir banyo WC bölümümüz var burada. Şu anda sizlere ikinci yatak odasını gösteriyorum. Burası geniş ve de kullanışlı. Doğu cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Sinekliklerimiz hazır. Yerler laminat parkeli. Sizlere salon bölümünü gösteriyorum. Boydan boya bir mutfak bölümümüz var. Gri ve de beyaz tonlarda bir mutfak bölümümüz var. Doğu cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Hemen sinekliklerimiz hazır. Yerler laminat parkeli. TV ünitesinin olduğu yer görebiliyorsunuz. Oldukça kullanışlı kare tarzında bir salon ve de mutfak bölümümüz var burada. Yerler laminat parkeli. Hemen üst tarafta da klima yerlerimiz hazır. İsteyenler klimayı buraya taktırabilirler rahat bir şekilde. Yeri hazır şu anda. Sizlere şu anda balkon bölümünü gösteriyorum. Evet, iki kişinin veya dört kişinin rahatlıkla zaman geçirebileceği güzel bir balkon bölümümüz var burada. Evet, Aydın, Didim, Yenimahalle'de sizlere bugün oturum hazır, 4 mevsim rahatlıkla yaşayabileceğiniz güzel bir lokasyona sahip güzel bir dairenin tanıtımını yaptık. Dairemiz hakkında detaylı bilgiler için bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim.